Samsun'da trafiğe kayıtlı araç sayısı Ağustos ayı sonu itibariyle dört yüz kırk bir bin dört yüz otuz beşe çıktı. Temmuz ayında dört yüz otuz yedi bin sekiz yüz doksan bir olan araç sayısı Ağustos ayı itibariyle üç bin beş yüz kırk dört artarak dört yüz kırk bir bin dört yüz otuz beşe yükseldi. Bu araçların iki yüz on yedi bin yüz on dördünü otomobil, on iki bin dört yüzünü minibüs, bin beş yüz seksen altısını otobüs, seksen bin dokuz yüz yetmiş sekizini kamyonet, on bir bin beş yüz kırkını kamyon, elli beş bin dokuz yüz kırk birini motosiklet, dokuz yüz on birini özel amaçlı araç, altmış bin dokuz yüz altmış beşini de traktör oluşturdu. Türkiye İstatistik Kurumu Samsun Bölge Müdürlüğü'ne bağlı Tokat'ta trafiğe kayıtlı araç sayısı iki yüz on iki bin beş yüz altmış bir, Çorum'da yüz doksan üç bin dört yüz otuz, Amasya'da ise yüz otuz sekiz bin beş yüz yirmi altı oldu.